Selam millet. Hepiniz biliyorsunuz ki yeni filmler denemeye bayılıyorum. Bugün de iki bin yirmi ikinin piyasaya yeni sürülen filmlerinden birinden bahsedeceğim. Peki Kodak ve Fuji birazcık sıkıntı yaşarken bu yeni film nereden ortaya çıktı? Merak ediyorsanız izlemeye devam. Herkese tekrar merhaba, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. En başta da söylediğim gibi bugün piyasaya iki bin yirmi ikide yeni sürülen filmlerden bir tanesinden bahsedeceğim. Peki Kodak ve Fuji stoklarda sıkıntı yaşıyor. Piyasada doğru düzgün bulamıyoruz. Hem Türkiye'de hem dünyanın kalanında. Bu sıfırdan üretim film nereden karşımıza çıkıyor? Tabii ki de Finlandiya merkezli Santa Films'den. Şu an elimde beşli paket olarak var. Üretim nasıl oldu? Bu filmi nereden buldular? Bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca kendi çektiğim ilk örnekleri de sizinle paylaşacağım. Ama bunlara geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Henüz yapmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videoyu izlerken beğen tuşuna da basmayı unutmayın ki gelecek videolarda tekrar karşılaşmamız mümkün olsun. Şimdi gelelim Santa Film'in detaylarına. Santa Film, Finlandiyalı Camera Rescue markasının film üretim ve satış bacağı ya da daha doğrusu yeniden paketleyip satış diyebiliriz belki. Çünkü kendileri sıfırdan film üretmiyorlar. Zaten dünya çapında kendisi sıfırdan film üreten marka sayısı çok çok az. Yanlış bilmiyorsam dört fabrika var. Onlar da genellikle siyah ve beyaz ağırlıklı üretim yapıyorlar. Renkli olarak öne çıkanlar Fuji ve Kodak. Diğer markalar ya onlardan satın alıp yeniden paketleyip satıyor ya da piyasada eskiden kalma farklı filmleri bulup büyük metrajlarla bulup onları otuz beş milimetreye uyarlayarak satıyorlar. Örneğin Cinestill markası sinema filmlerinin üzerindeki remjet katmanını soyup otuz beş milimetre olarak yeniden paketleyip satıyor. Santa Film de buna benzer bir şey yapıyor. Şu ana kadar piyasada siyah ve beyaz iki farklı filmleri vardı. Bunlardan bir tanesi yüksek I S O'lu Santa Ray bin, diğeri de Santa Ray yüz yirmi beş daha düşük I S O'lu bir versiyonu. Ben bu filmleri daha önce hiç denememiştim. Filmlerin baz malzemesi, yani büyük metrajlı balyaları Rusya'dan satın alınıyormuş ve Ukrayna Savaşı çıktıktan sonra Mart ayında iki bin yirmi ikinin Rusya ile olan ticari ilişkilerini bitirme kararı aldıklarını duyurdular ve ellerinde kalan o dönem on beş bin paket galiba film vardı. Bunların satışını yapıp geliri Ukrayna'ya yardıma bağışlayacaklarını söylediler. Ben de filmi merak ediyordum ama o döneme kadar alma şansım olmamıştı. O dönemde siyah beyazını alıp denedim. Şu an galiba bir tane kullandım. Santa Ray bin. Sonuçlar beni mutlu etti. Renkli film çıkaracaklarını söylediklerinde ise hemen atladım diyebilirim hiç beklemeden. Çünkü piyasada renkli film bulmak bugünlerde oldukça zor ve Yeni renkli negatif filmler ya da dia filmler eğer denk gelirse beni çok mutlu ediyor. O yüzden Indiegogo sitesi üzerinden fonlamayla satışa çıkarttılar bu filmi ilk olarak. Ben de orada destekte bulundum. Yakın zamanda paket olarak elime geldi. Şu an benim elimdeki beşli paket. Şöyle. Bunların son kullanma tarihi Ocak iki bin yirmi beş, yani taze filmler. C kırk bir yani bildiğimiz renkli negatif film banyosuyla yıkanıyorlar. Dia banyosu da yapılabiliyormuş. Ben denemedim çünkü şöyle gösterebilirim. İçinde hala dört tane var. Bir tanesini kullandım. Şöyle yine karton paketin içinde geliyor. Noel Baba'nın bize getirdiği bu tatlı yeni film. İçinden çıkarttığımızda da şöyle paketlenmiş bir halde. Bu film, film zorlama ya da push processing'e uygun bir film. O yüzden şurada elliden sekiz yüze kadar notlar var. Eğer farklı bir ayarda kullanırsanız ve bunu işaretlerseniz bazı fotoğraf stüdyoları film banyosunu ona göre yapabiliyor. Ben normal yüz ayarında kullandım ilk filmi. Sonuçlarımı birazdan paylaşacağım. Ama şöyle bir de tarihçesine, özellikle bu filmin geçmişine birazcık değinecek olursak, bu film Amerika'da bulunan bir balyadan üretiliyor. Yani biraz önce söyledim, Santa Film'in kendi ürettiği değil, piyasada bulup satın aldığı bir filmin yeniden paketlenen hali. Sitelerinde yazdığına göre bir sinema filmi değil, Air Surveillance film demiş. Sanırım hava gözetim ya da hava gözetleme filmi diye çevirebiliriz bunu. Film üretimi konusunda bu filmin daha önceden piyasaya sürülmeme sebepleri olarak sitelerinde bir üretimde minimum on beş bin adet üretilmesi gerekiyor ve hiçbir marka, özellikle Kodak ve Fuji'ye karşı bu kadar yüklü bir sayının altına girmek istemiyor demişler. Çünkü diğer küçük markalar daha düşük adetlerle film üretip piyasaya sürüyorlar. Örneğin Adox'un Color Mission filmi var. Her hafta yeni stok ortaya çıkıyor, her hafta tükeniyor. Daha sınırlı sayılarda üreterek çemberi döndürmeye çalışıyorlar. Santa Film ise buna bayağı yoğun bir girişim yaptı ve on beş bin adet üretmeyi taahhüt etti. Bu birinci sebep. Onun dışında ikinci sebep, şu ana kadar bu filmin karşımıza çıkmamış olmasının bir nedeni, piyasada Kodak ve Fuji çok daha yaygın bulunuyordu ve onlara karşı küçük markalar çok fazla rekabet gösteremedikleri için yine hiçbir marka bunun altına girmek istemiyordu. Son bir yılda film fiyatları oldukça yükseldi. Artı Fuji ve Kodak stoklarında sıkıntı yaşanıyor. O yüzden de piyasada büyük bir boşluk var. Bu da sebeplerden bir tanesi. Üçüncü sebepse, notlarıma bakacağım. Şuradan kopya çekip hemen. Bu filmin Şu dokusu biraz daha inceymiş diğer filmlere göre. Ben dokunduğumda çok bunu fark etmiyorum. Film banyosundan sonra negatiflerimi henüz teslim almadım. O yüzden banyolanan halini bilmiyorum. Ama bu dokunun ince olması da her makinenin bunu büyük balyadan kesip şu metal kutulara saramadığı anlamına geliyor. O yüzden de yine her marka buna yatırım yapmak istememiş. Ta ki Santa Film bu işe bir çözüm getirmeye çalışana kadar. Bu film bu yıl içerisinde Nisan-Mayıs gibi yanlış hatırlamıyorsam Indiegogo sitesinden fonlamaya girdi. Sonrasında önce makineleri satın almak zorunda kaldı Santa Film. Çünkü şu özel bir makine gerektirdiği için ona yatırım yaptılar. Sonrasında ham madde Amerika'dan getirildi, kesildi, paketlendi ve kargolandı. Benim şansıma Finlandiya'da yaşadığım için kargolandıktan bir sonraki gün falan teslim aldım. Ama hemen kullanamadım. Yakın zamanda bir Helsinki tatili sırasında kullandığım bu filmi fotoğrafların bir kısmını iç mekanda, bir kısmını dış mekanda Leica'yla çektim. Renkler beni oldukça mutlu etti. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Örnek fotoğrafları gördünüz. Öncelikle bu tür filmlerin, yani balyadan daha küçük otuz beş milimetreye uyarlanan filmlerin hepsinin genel eğilimi ilk karelerde ışık sızıntısı yapması. Bunun sebebi de üretim sırasında büyük balyadan buraya sarılıyorlar ve bir şekilde sanırım metal kutular her marka üretiminde aynı olmuyor. O yüzden de bunda da, Adox'ta da, Washi filmin renkli negatif filmlerinde de hep benim gözlemim ilk karelerde ışık sızıntısı olduğu yönünde. Onun dışında filmin tonları beni çok mutlu etti. Çok az gren var, daha net görünüyor o yüzden fotoğraflar ya da daha doğrusu daha pürüzsüz görünüyorlar. Fotoğrafların bir kısmını dış mekanda açık havada çektim. Şansıma aydınlık güneşli bir günde kullandım. Leica M dört P ile birlikte Canon elli milimetre objektifle çekim yaptım. O objektifte genelde açık diyafram kullanmayı seviyorum ben. O yüzden de enstantane süresini olabildiğince kısa tuttum dışarıdaki çekimlerde. İç mekanda da yine birkaç çekim yapma şansı elde ettim. Bunların birkaç tanesi bir kafenin içerisindeydi, birkaç tanesi de bir müzenin içerisindeydi. E, müze içerisinde çektiklerimde enstantanem bir bölü sekiz civarıydı.
En açık diyaframı kullanmama rağmen. O yüzden onlarda bir kısmında biraz netlik hatası yapmışım ya da hafif elim titremiş. Ama yine de fotoğrafların doygunluğu, renk tonları beni yine mutlu etti. Özellikle bir kilise içerisinde çektiğim fotoğraftaki halının kırmızı tonu ya da açık havadaki gemideki yine o kırmızının tonu, bir de müzedeki birkaç fotoğraf özellikle beni çok mutlu etti. O yüzden sanırım Santa filmi kullanmaktan çok keyif aldım ve kullanmaya devam edeceğim diyebilirim. Piyasadaki en yeni renkli negatif filmlerden biri olan Santa Color yüz filmle ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer bu filmle ilgili ya da genel olarak filmlerle ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa her zaman aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden gelen en kısa sürede geri dönüş yapmaya çalışırım. Aksi halde umarım bir sonraki videoda tekrar karşılaşırız. Hoşça kalın.